Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 18. haftayı değerlendireceğiz. Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor ve Beşiktaş. Hepsinin maçlarına değineceğiz. 18. hafta sonunda puan durumunda tabloda değişen bir şey yok. Altta da üstte de Süper Lig'de her şey aynı. 18. haftanın açılış maçında Beşiktaş Kasımpaşa'yı ağırladı. Ligde zor günler geçiren Beşiktaş'a bir darbeyi de Kasımpaşa vurdu. Trabzonspor Ankara deplasmanında zorlansa da 3 puanı Edin Visca'nın tek golüyle aldı. Fenerbahçe İstanbulspor'a acımadı. Cengiz Ünder'in 4 gol attığı maçta rakibini 5-1 mağlup etti. Haftanın son maçında Galatasaray evinde Konyaspor'u ağırladı. Icardi yoktu, Torreira yoktu. Böyle cezalıydı. Galatasaray'ın ne yapacağı merak ediliyordu. İşte tam o sırada Rams Park'ta bir aslan vardı. Konya'dan gelmişti ve bir Konya maçıydı. Galatasaray'ın yükünü sırtlanmalıydı. Gereğini yaptı, 2 gol attı ve maçta yıldızlaşarak Galatasaray'a 3 puanı getirdi. Bu hafta içi ertelenen 16. hafta maçları oynanacak. Beşiktaş Rize deplasmanına gidecek. Trabzonspor içeride Samsunspor'a konuk edecek. Konya Fenerbahçe'ye konuk olacak ve Galatasaray efsanevi Sivas deplasmanına gidecek. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın ve beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın.